Ya komutanım. Çaylağımızı da evlendiriyoruz bu akşam.
Keşke burada olaydım be. Hep beraber bir zeybek oynardık. İzleyenlerin dibi düşerdi.
Çok özledik be komutanım. Sensiz düğünün tadı çıkmayacak ama yapacak bir şey yok.
Dur oğlum, ne yapıyorsun? Şehit mezarında ağlanır mı hiç? Rezil edeceksin bizi. Sulu gözleyecekler sonra.
Biz buraya ağlamaya gelmedik. Gurur duymaya geldik. Kendinize gelin.
Ne bileyim işte. Alışamadım komutanımın ölümüne.
Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyiniz diyor ayet-i kerimede.
Amenna komutanım. Ağız alışkanlığı işte.
Komutanım, İstanbul'da yeni görev nasıl gidiyor?
Alışmaya çalışıyorum.
Komutanım ben İstanbul'da Özel Kuvvetler Bölge Komutanlığı olduğunu bilmiyordum ya.
Yalnız komutanım, Albay Erdem kaçmaz. Özel Kuvvetler İstanbul Bölge Komutanı. Kulağa acayip havalı geliyor ha.
Bütün görevler birdir arkadaşlar. Size de yakında yeni görev yerlerinizi tebliğ ederler.
Komutanım, biz hiç ayrılmasak olmaz mı ya?
Sence olur mu?
Bence olur.
Efendim? Emredin komutanım. Öyle mi? Ne zaman? Hemen geliyorum komutanım. Emredersiniz.
Kötü bir haber mi var komutanım?
Canlı bomba eylemi. Çok sayıda ölü ve yaralılar var. Çok acil valilikteki kriz merkezinden bekliyorlar.
Nerede patlamış?
Detayları gidince öğreneceğiz. Hadi.
Çaylağın düğünü ne olacak?
Abi düğünün sırası mı şimdi hadi?
Bir yere kaybolmayın. Benden haber bekleyin.
Emredersiniz komutanım.
Abiler ne oluyor ya? Durum bayağı ciddi galiba.
Eylemle konuştun mu sen? Aradım iki kere açmadı. Döneceğim ben sana diye mesaj atmış.
Alo. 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 Ya arıyorsun kardeşim, konuşsana.
Yine mi sessiz telefon?
Üçüncü bu hafta ya.
Avcı. Gizli bir hayranım var lan.
He Keşanlı he.
Beyler hadi.
Ne oluyor?
İkinci bomba da patladı. Göreve gidiyoruz.
Komutanım bombacı mı arayacağız?
Aynen öyle. Erdem Albay'ın emri. 3 tane bomba daha varmış.
Hadi abi o zaman acele edelim hadi.
Hadi çabuk.
Abiler, ne yapıyoruz şimdi?
Görev yerini söyleyecekler. Oraya gidip arama ve tarama yapacağız. Beyler, gözünüzü dört açın ona göre. Kimlik, ehliyet. Kontağı kapat.
Bulun, verin bu adamı kim istiyorsa.
Dayı, öyle terörist dedi diye kimseye vermeyiz biz. Sen bir sakin ol. Al şunu.
Abi tamam tartışma. Korkuyor adam, ne yapsın?
Oğlum millet sokağa çıkmaya korkuyor.
Kulağımla duydum radyodan. Yine patlatacaklar. Dakikalar kaldı.
Tamam bey amca haklısın. Ama bak polisin de askerin de vazifesinin başında.
Bak evladım, lafım sizlere değil. Polis de asker de bizim evlatlarımız. Torunlarımız var, çoluğumuz çocuğumuz var. Korkuyoruz evladım, korkuyoruz.
Amcacığım, biz buradayız. İçiniz rahat olsun. Teröre de boyun eğmeyeceğiz. Biz buradayken kimse sizin kılınıza dokunamaz. Siz sakın korkmayın, tamam mı?
Allah razı olsun.
Amin. Çok sağ olun.
Dur! Kaçmayın bayan! Dur!
Bırakın beni, ben bir şey yapmadım.
Ne kaçıyorsun kızım? Devletin askerinden, polisinden kaçılır mı?
Sana ne ya? İstediğimden kaçarım.
Kaçarsan böyle yakalanırsın işte. Yürü hadi.
Hayır, hayır ben bir şey yapmadım gerçekten. Ben suçsuzum. Hastayım ben. Şeker hastasıyım. Ben suçsuzum gerçekten. Lütfen.
Kimliğini ver. Kimliğin nerede?
Hayırdır, ne oluyor?
Kaçıyordu, yakaladım.
Niye kaçıyordunuz?
Peşimdeler.
Kim peşinizde?
Size ne ya? Kimse kim? Lütfen bırakın beni gideyim. Bakın lütfen beni karakola falan götürmek. Bak kalkmayın.
İyi misin?
Şeker. İnsülin. Çantamda insülin var.
Gel buraya!
Bırak gitsin ya. Kendi halinde bir kız ya. Öyle çok şey değil yani.
Nereden biliyorsun oğlum?
Kimliği bende. Ya gidiyoruz da aga. Nereye gidiyoruz?
Eylem arıyor, bir dakika. Alo? Tamam. Telefonu göndersen biz irtibat kurarız. Polisler takılmış adamların peşine. Takiptelermiş. Telefonu gönderecek, onlarla irtibat kurup olay yerine direkt gideceğiz.
Alacağımız adam kim? Çok mu önemli ki Erdem komutanım hayatınızın görevi dedi.
Üst düzey biri demek ki.
Öyle herhalde. Yoksa bizi niye göndersin?
Alo.
İnşaatı tamamlanmamış bir plazaya giriş yaptılar şu anda. Konumu gönderiyorum size.
Tamamdır kardeş. Sağ olasın. Geliyoruz biz de. Dikkat edin.
Bekliyoruz.
Bilgiler gelecek. Operasyona başlayabiliriz.
Atmaca, Atmaca 1. Belirlenen hedefi bıraktık. Dönüyoruz. Anlaşıldı. Merkeze haber verin. Anlaşıldı. Operasyona başlıyoruz. Anlaşıldı. Hedefe ilerliyoruz. Anlaşıldı. Merkez operasyona başlıyor.
İçerideler mi hala?
Evet, içerideler.
Giren çıkan var mı?
Giren çıkan yok. Biz her şeyi organize ettik. Hazırlıklar tamam. Gerisi sizde.
Ben girişi alıyorum. Yukarısı sizde.
Anlaşıldı.
3 dakikaya hazırız.
Temiz.
Ömer Günay sen misin?
Tipini merak etmiyor musunuz?
Etmem mi ya? Dediklerine göre bir sürü insanın hayatını kurtarmış. E ben bu yiğitle bir tanışmak isterim tabii.
Komutanım.
Komutanım. Gerçekten sen misin?
Bak. Ben bu konuda şaka falan kaldıramam ha.
Komutanım sen ölmüştün. Biz bu sabah senin mezarına gittik. Dertleştik. Ağlaştık.
Komutanım ne oluyor ya? Bu maske falan mı? Bak Allah'ını seversen doğru söyle komutanım.
Biri ellerimi çözecek mi?
Ölmemiş. Ölmemiş lan, yaşıyor adam. <laughs> Ölmemiş. Ölmemiş. Ölmemiş.
Böyle öğrenmenizi istemezdim beyler.
Komutanım. Nasıl oldu bu? Niye yaptın bunu?
Bize nasıl söylemezsiniz ya komutanım?
Görev onu icap ettiriyordu. Ben söylemek istemez miydim?
Nasıl acı çektiğinizi bilmiyor muydum sanki?
Amma uzattınız be. Komutanım yaşıyor işte. Gerisinin ne önemi var be?
Allah'ım sen ne büyüksün. Allah'ım ne güzelsin sen. Komutanımızı bize bağışladın yine. Allah'ım sana söz veriyorum 10 tane fakir sevindireceğim. Vallahi sevindireceğim.
Anla benden be abi.
Aylardır burnumda tutuyorsunuz lan. Gelin.
Ben Dragan. Babanı bize getirdiğin için çok teşekkür ederiz. Onu biraz misafir edeceğim. Ondan öğrenmem gereken bilgiler var. Tekrar teşekkürler Yavuz.
Ne oldu komutanım? Agah Bey bir şey mi oldu?
Komutanım iyi misin?
Hepsi oyundu. Bombalar, patlamalar, beni almaları hepsi oyundu.
Nasıl yani?
Babamın peşindelerdi. Hayatımın tehlikeye girdiğini öğrenince açığa çıkacağını biliyorlardı. Başından beri babamın peşindelerdi. Allah kahretsin. Yemdim ben.
Oh ne güzel, oh ne güzel. Şimdi kocaman bir krizin ortasına düştük işte.
Telefondaki kimdi komutanım?
Dragan. Sanırım babam aldı. Arabasındaydı.
Tamam. Panik yapmayın. Bu durumun üstesinden de geleceğiz. Şimdi hemen Eylem'i arayacağım. O da telefondan yer tespiti yapacak. Ondan sonra hemen oraya gideceğiz.
En başından beri babamın peşindelerdi bunlar.
Niye ki?
Agah Bey bu ülkenin en değerli istihbaratçılarından biri. Bin bir sebebi olabilir.
Bu Dragan denen adam nereden çıktı ya?
Herifin kurduğu kumpasa bak. Bitmiyor aga. Bu ülkenin düşmanı bitmiyor.
Karabatak bir daha ara şu eylemi. Burada elimiz kolumuz bağlı bekliyoruz. Delireceğim.
Eylem. Hala bir haber yok mu?
Bekliyorum, araştırıyorlar.
Anlaşıldı, tamam. Yeni bir yer tespit etmişler. Alanı daraltıyorlar. Hazırlanıp hemen oraya gitmemiz lazım.
Bana bir silah verin.
Komutanım bunu söylemekten nefret ediyorum ama hala görevde değilsiniz.
Babamı kurtarmaya gitmeyi düşünmüyorsunuz değil mi?
Yanarsak hep beraber yanarız.
Komutanım zaten ölü. Başına daha kötü ne gelebilir ki?
Eyvallah. Emir komuta sende. Ben yokmuşum gibi düşünün.
Emredersiniz komutanım.
Hadi gidelim.
Şş. İster misin şimdi hafızla çıksın gideceğimiz yerden? Yok artık.
İçeride kaç kişiler bilmiyoruz.
İnşallah böyle 500 kişi falan vardır. Sabaha kadar çatışalım anasını satayım. Alalım kellelerini he.
500 az dedim. 1 milyon olsun.
Yavuz komutanımı da bulmuşuz. Bir ay çatışırım anasını satayım.
Komutanım abartmasak.
Komutanım iyi gözükmüyorsun.
İyiyim ben iyiyim.
Komutanım sen burada kal. Biz önden girelim. Tamam mı? Komutanım ne oldu?
Göreve dönmemi istiyorlar.
Hoppa! E süper işte. İşte eskisi gibi be.
Ne zaman başlıyoruz komutanım? Hemen değil mi?
Kabul etmedim.
Ne yapmadım dedin komutanım?
Kabul etmedim. Ben yokum beyler.
Komutanım bizle eğleniyor herhalde.
Komutanım. Nasıl kabul etmezsin ya?
Komutanım. Her şeyi geride bırakıp yeniden başlama fırsatı işte. Gidip hep beraber o herifin tepesine binelim.
Çaylak bir dakika dursana. Komutanım içeride ne olup bittiğini bize anlatır mısın düzgün bir şekilde?
Kusura bakmayın beyler, ben yapamayacağım. Nefes almak bile zor geliyor bana. Biliyorum kızacaksınız. Ama gücüm yok. Savaşmaya, mücadeleye gücüm yok.
İyi ya işte. Biz senin yanındayız. Sana destek oluruz.
Oğlum birinizi daha kaybetmeye tahammülüm yok lan. Anlamıyorsunuz. Affedin beni.
O ne demek ya? Dünyanın şeyini yaşadım komutanım. Sen de insansın, robot değilsin. Haklısın.
Sağ olun beyler.
Yavuz.
Ne yaparsan yap, ne karar verirsen ver, ben hep senin arkandayım.
Sağ olun komutanım. Arada bir çay içeriz be. Heh?
Her zaman komutanım.